Şimdi borçlar iki türlüdür. Borçlunun ya imkanı vardır, var olduğu halde ödememiştir. Bu durumda zalim olur. Yani büyük günahtır. Matlul ganiyyi zulmun buyuruyor aleyhissalatü vesselam. İmkanı olanın borcunu geciktirmesi zulümdür. Tabi imkandan kastımız sadece nakit olması değil. Mesela arabası var. Bu bir imkandır. Satıp borcunu ödemesi gerekir. Yapmamış, geciktirmiş. Bu zulümdür. Bu zulüm izale edilecek. Nasıl? İmam-ı Sarahsi gala yani enflasyon farkını tahsil edebilir diyor. Altın dolar üzerinden bu değeri kapatmak doğru olmaz. Çünkü altın döviz piyasası spekülasyonlara, manipülasyonlara maruz kalabiliyor. Çok oynak, gerçekçi rakamlar vermeyebiliyor. Bir anda fırlıyor, bir anda düşebiliyor. La tazlimune ve la tuzlemun. O yüzden enflasyon farkı talep edilir. Bu da genel bir ortalama, bunun üzerinden bir rayiç bedel, piyasa fiyatının ortalama bir fiyatı efe tüfe üzerinden belirtilerek kaybolan değer telafi edilebilir. Bu birincisi. İkincisi ise adamın imkanı yok, iflas etmiş, gerçekten imkanı yok, malı yok da yok ki satsın borcunu ödesin. Bu durumda herhangi bir fazlalık talep edilmez. Bu caiz olmaz. Ve inkâne zû usratin, eğer borçlu dardaysa buyuruyor Cenab-ı Hak, fenazratun ilâ meysera. Genişlik buluncaya kadar ona mühlet verin. Ve en tasaddakû hayrun lekum in kuntum ta'lemun. Eğer bilirseniz tasadduk etmeniz, yani hepten borcunu iskat etmeniz sizin için daha hayırlıdır. Allah razı olur sizden, darlıkta olan bir mümin kardeşinize yardım ettiğiniz için. Dolayısıyla ayırt etmek gerekiyor. Adamın imkanı var mı yok mu? Keyfi olarak mı geciktirmiş? Yoksa gerçekten imkanı yokken mi geciktirmiş? Bunu tespit ettikten sonra değer kaybı talep edilebilir.